Selçuk Üniversitesi bünyesinde düzenlenen Geleneksel Fakülteler Arası Futbol Turnuvaları başladı. Heyecan dolu karşılaşmalara ev sahipliği yapan Selçuk Üniversitesi'nde bugün e, sıra Veterinerlik Fakültesi ve Ilgın Meslek Yüksekokulu fakülteler arasındaydı. Kıyasıya rekabetin hüküm sürdüğü maç oldukça heyecanlı bitti.
Oyuncularımın başında antrenör olarak onlara abilik, hocalık yapıyoruz. Sadece e, yenmenin değil, yenilmenin de sporda olduğunu, sadece dostluk ve kardeşlik olması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar da öğrencilerimizin, mesela bugün mağlup olduk ama herhangi bir sıkıntı yaşamadık. E, kendileri şu anda soyunma odasında üzüntülerini yaşıyorlar ama hepsi birlik içerisinde, dostluk içerisinde. İnşallah Ilgın'a döneceğiz.
Takımın hazırlıkları güzeldi. Hemen hemen yaklaşık bir buçuk iki ay öncesinde bir antrenmanla başladık. Halı saha antrenmanlarımız vardı. Sonra e, oynadığımız zemin biraz zor olduğu için çim sahada ufak bir antrenmanımız oldu. E, zaten mental olarak her zaman yanlarındaydım. E, fiziksel olarak da onlar kendilerini gayet iyi hazırlamışlar. Bana çok bir şey kalmadı açıkçası.
Tribünlerde büyük bir coşkunun yaşandığı mücadele hem öğrenciler arasındaki desteği hem de mücadele hırslarını bir kez daha ortaya koydu.